Baba arabayı süreyim mi lan?
Hadi sür lan eşeği. Hey bas git. Bak arabayı bağırtma. Arabayı bağırtma. Lan bir tak git işte. Lan arabayı sabittirin salak herif lan. İn lan arabadan. Arabanın ayarını oynayın. İn lan arabadan.
Abi. Baba işte ikiye atayım arabayı.
İn lan arabadan. Lan neydi aygırsın? Araba in lan arabadan. Arabada in lan. İn lan arabadan. İn lan arabadan.
İndim baba.
Git lan.
Ee, cidden öldürecek.
Bir git lan. Araba sürmeyi bile beceremiyorum lan. Hadi be. Hadi. Baba beni al.
Baba beni al.
Gel lan buraya, sana son kez sana söylüyorum.
Baba sen neden drift attın sen de?
Ne bileyim ama arabanın teker kaydı. Bas sür adam kayış tepeye aşağı gel arabayı sal.
Tamam baba, rampadan çık.
Lan ne rampası lan, düz düz sür şu arabaya.
Tamam baba.
Hadi. Hadi lan düz düz sür. Lan ben arabaya gidiyorum. Lan lan içeri gir kadar. Lan pezevenk beni arabada düştü al beni lan. Lan pezevenk. Lan. İn arabadan. Gel lan buraya, in arabadan. İn arabadan. Lan. Arabadan in lan. E, üç kere in lan, in arabadan. Arabadan in lan. Senin yüzünden öleceğim. Sen kaç kere araba çarp. Kaç kere dedim. İn lan şu arabadan. Gel gel ya baba. Ayağımı gittin. Oo, in lan şu yaş arabadan. Gel lan buraya. Gel lan şuraya. Siktir lan sen. Lan gelme lan.
Baba beni al. Baba beni al.
Lan ağladı sikeyim. Aaaa, aman aman beni. Ağladı.
Aa, baba.
Gel lan şuraya.
Beni al baba.
Neresin lan?
Baba. Baba.
Lan gel lan buraya. Lan gel lan şuraya. İn lan şu arabadan. İn lan arabadan. Arabadan ayarla. İn lan arabadan. Alın. Hadi in lan şu arabadan. İn lan şu arabadan. İn, in.
Benim baba.
İn lan. Sen kimi döveceksin? Git lan.
Baba.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Baba ben ilk kadar. Baba. Hadi gel. Aç baba.
Git lan. Çık lan evimden. Kal lan orada, ben gidiyorum.
Baba beni al. Baba beni al. Baba beni al lütfen.
Git lan.
Baba beni.
Ya Allah. Ananı sikeyim.